Tahmin Kralı YouTube kanalından selamlar ve sevgiler dostlar. Yeni bir günde, yeni bir video ile yine sizlerin karşısındayım. Kralın Kasası sisteminde Tahmin Kralı YouTube kanalında krallar gibi kazanmak için karşınızdayım. Bu videoda bir üçleme yapacağız. Galatasaray, Antalyaspor, Al Nassr, Al Halot, Nice, Auxerre karşılaşmalarını elimden geldiğince, dilim döndüğünce sizler için yorumlamaya, tahminleştirmeye ve kuponlaştırmaya çalışacağım. Arkadaşlar, içeriklerimiz size fayda sağlıyorsa kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Her beğeni, her abone ol butonuna tık çok daha kıymetli benim için artık diyeyim ve gündemimizdeki maçlara hızlıca gireyim. Galatasaray Antalyaspor'u yirmi otuzda Rams Park'ta konuk ediyor. Mücadelenin hakemi Ceyhun Sesi Güzel. Düzeltiyorum, Ozan Ergün. Yardımcı hakemler Ceyhun Sesi Güzel ve Mehmet Kısal. Bir anda Ceyhun Sesi Güzel birinci hakem mi oldu dedim yan hakemlikten. Her neyse. Galatasaray yirmi altı maçta yirmi bir galibiyet beş beraberlik ile altmış sekiz puanda Trendyol Süper Lig'de zirvede. Antalyaspor yirmi altı maçta dokuz galibiyet altı beraberlikle otuz üç puanda onuncu sırada haftayı açıyor. Sarı Kırmızılıların bu karşılaşmada kalede Muslera, tandemde Davinson Sanchez, Abdülkerim, solda Eren Elmalı, sağda Frankowski ile başlaması muhtemel görünüyor. Okan Buruk bir kez daha dörtlü savunma sistemine dönecek gibi. Bir kararsızlık hakim Galatasaray'da ama iç sahada üçlü dörtlü fark etmez diye düşünüyorum. Orta sahanın gerisinde Lucas Torreira ve Gabriel Sara görev yapacak. Yunus, Morata, Barış Alper, Osimhen'i besleyip gol yollarında etkili olmaya çalışacak. Ahmet Kutucu sarı kart cezalısı, Günay Güvenç kırmızı kart cezalısı, Icardi zaten sezonu kapatmıştı, Jakobs'un da yine sakatlığı vardı. Lemina'nın kulübeye çekilmesini bekliyoruz bu maçta. Antalyaspor'da kalede Kenan Piriç olacak. Tandemde Veysel ve Thalisson. Solda Abdurrahim, sağda Bünyamin oynayacak. Kaluzinski ve Erdal orta sahanın geri hattında. Samudio, Safuri ve Van der Streek'in önünde Larsson gol arayacak. Gajic çok formda Antalyaspor'da. Bu sezon belki hem Alex de Souza hem Emre Belözoğlu tarafından çok beğenilen bir numaralı santrafor olur bu denen bir adam değildi ama Çaykur Rizespor karşısında takımın bir sıfırdan geri dönüp doksan ve doksan artı sekizde attığı gollerde o vardı.
Bu karşılaşmada da yine özellikle ikinci yarının ortalarında oyuna girip etkili olabileceğini düşünüyorum yıpranmış savunma karşısında. Galatasaray evinde baskılı başlayacaktır. Erken gol de bulabilir diye düşünüyorum bu arada. Bu karşılaşmayla ilgili iki buçuk gol üst beklentim var. Bol gollü bir mücadele izleyeceğimizi düşünüyorum. bir yirmi beş iki buçuk üst. Al Nassr Al Halut ile karşı karşıya geliyor. yirmi iki sıfırda Al Aval Park'ta oynanacak bu mücadele. Suudi Arabistan Ligi'nde Al Nassr yirmi dört maçta kırk sekiz puan ile dördüncü sırada haftayı açıyor. Al Halut ise otuz bir puanda onuncu sırada. Al Nassr ligin en iyi hücumcularından pek çoğuna sahip. Sadio Mane, Jhon Duran, Cristiano Ronaldo gerçekten çok etkili Avrupa'da dahi hala üst düzey seviyede, hala Şampiyonlar Ligi'nde bir takımda olsalar adlarından sıkça söz ettirebilecek oyuncular. Tabii Duran daha önce Şampiyonlar Ligi tecrübesi olmasa da. Diğer tarafta Al Halut ise Nasır'ın savunma hatalarını değerlendirmek isteyecektir ki ben bir golde bulabileceklerini düşünüyorum. Yine bol gollü bir maç beklentim var. iki buçuk gol üst tercihini ön plana çıkarmak istiyorum. Ve son maçımız Nice Auxerre karşılaşması. İki maça gol dedik. Bu maça farklı bir tercihte bulunacağız. yirmi iki kırk beşte başlayacak bu mücadele. Nice bu sezon Fransa Ligi'nde Şampiyonlar Ligi yarışı veriyor. yirmi beş maçta on üç galibiyet, yedi beraberlikle kırk altı puandalar. Geçtiğimiz hafta Lyon'a karşı kendi evlerinde mağlup oldular. Yarışta yara aldılar ama yaraya rağmen devam ediyorlar. Auxerre ise rahat bir konumda otuz bir puanla küme düşme yarışına gireceklerini pek sanmıyorum bu sezon. yirmi beş maçta sekiz galibiyet, yedi beraberlikleri var. Nice takımı akınlarını özellikle Guessand ve Cho üzerinden kanatlardan yönlendiren bir takım. Hal böyle olunca bu da maçın korner potansiyelini yukarı çekiyor. Son maçında Lyon karşısında da görmüştük. Daha ilk yarıdan yedi korner çıkmıştı o maçta da. Bu karşılaşmada da yine benzer bir senaryo izleyebiliriz diye düşünüyorum. Bol kornerli sık sık köşe gönderine gidilecek bir karşılaşma bekliyorum. sekiz buçuk korner üst tercihi denenebilir diyorum. Evet dostlar, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde, yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla.